<laughs> Merhaba Selin, ne yapıyorsun?
Sıkılıyorum.
Neden?
Çünkü oynamak istiyorum.
Oynamak mı istiyorsun? Aa, ben yeni bir yer biliyorum. Oraya gidelim mi?
Evet!
Hadi gidelim. Ay, ay, işte geldik. Burası.
Aa, burası çok güzel.
Nasıl? Sevdin mi burayı?
Evet.
Buranın her yeri şeker, biliyor musun?
Evet.
Ama çok şeker yememelisin.
Tamam.
<laughs>
Burası bir başka havuz mu?
Selin, bak burada kocaman lolipop var. Alsana hadi.
Oo, tamam.
<laughs> Selin, bak burada çikolata kaydırak var. Hadi kaysana.
Aa, doğru. <laughs> Bakın.
<laughs>
Kenarlar ne peki?
Bu kenarlardan bu şeker bonbon toplarını kaydırabiliyorsun. İşte böyle.
Wow.
Bak burada da halkalı şeker var.
Vay. Nina.
<laughs> Şekerden Minnie Mouse'a benzedin. <laughs> Nasıl Selin? Eğleniyor musun burada?
Evet.
Artık sıkılmıyorsun değil mi?
Evet. Dış.
Oley!
Dış. Dış.
<laughs> Arkadaşlar, biz bugün Selin'le beraber yeni top havuzumuza geldik. Siz de beğendiniz mi? Hoşçakalın. Dur ben de geliyorum Selin. <laughs>